Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlere kedi dili tatlısı yapacağım. Malzemelerimiz bir litre süt, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker, bir tane yumurta sarısı. Önce kremamızı yapmaya başlıyorum. Tencereye alıyorum sütümüzü. Şöyle. Bir dakika, bir dakika. Şöyle alıyoruz. bir litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. iki yemek kaşığı nişasta. İsteğe göre buğday veya mısır, hangisini dilerseniz kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı un, bir bardak toz şeker. Bir tane de yumurta sarısı ilave ediyorum. Ocağa almadan önce biraz karıştıracağım bu şekilde. Çırpacağım. Şöyle alabiliriz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz bu şekilde kıvamını aldı. Çok güzel bir kıvam aldı. Biraz daha karıştırmaya devam ediyoruz. Alacağım birazdan. Yarım paket krema ilave edeceğim. Kıvamı çok güzel oldu bu şekilde. üç ya üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir litre süt. Süper bir kıvam oldu. Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde muhallebimiz hazır. Altını kapatıyorum. Biraz bu kaynarlığı tam şey gittikten sonra sıcaklığı yarım paket yüz miligram krema ilave edeceğim. Evet, biraz soğuduktan sonra kremamızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar. Bu şekilde tekrar karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, muhallebimizi hazır kenara aldım. Şimdi kedi dillerini ıslatıp bu şekilde borcama dizeceğim. Bir su bardağı süt kullandım ıslatmak için. Yeterli gelir sanırım. Bu şekilde ıslatıyoruz. Bir kat bu şekilde dizdikten sonra kedi dilini üzerine krema dökeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizi dökme aşamasına geçiyorum. Diğerini de üst katı için kullanacağım. Kalan kremamı, muhallebimi pardon, bu şekilde düzeltiyoruz. Bu şekilde düzeltiyoruz. Tekrar bir kat daha dizeceğim bisküviden. Evet, e, ikinci katını da dizdim. Kalan muhallebiyi bu şekilde üzerine döküyorum. Şu şekilde. Evet, tatlımız hazır. Şimdi bunu kenara alıyorum ben bu şekilde. Ee, üzerine sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, yarı yarıya kullandım. Ee, bitter çikolata ve sütlü çikolata bu şekilde. Kalan kremayla yüz mililitre kremayla yumuşatacağım onu. Bu şekilde. Bu şekilde yumuşatacağım. Kaynatmayacağım çok. Çikolata kendine bıraktığım üzerine dökeceğim.
Yumuşadı. Çikolatalarımız tamamen eridi. Kaynatmayacağım. Burası püf noktası. Tamamen eridiğinde kapatıyorum. Tamam. Kapatıyorum altına. Şimdi üzerine dökebiliriz. Bu şekilde. Evet, pastamız servise hazır. Ben üzerine toz fındıkla süslemeyi tercih ettim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle bir keseceğim size göstermek amaçlı. Şu şekilde pastamız. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videonun altında bulunan beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.